Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Tam bir hafta 10 gündür tavuklarımı görmüyordum. Şehir dışındaydım. Bugün buraya geldim. Tavukların böyle kapı açılış videosunu çekeyim dedim sizlere. Birkaç tanesine rahatsızlık görüyorum. Keşke hemen videoya başlamasaydım. Önce hayvanları bir kontrol etseydim de öyle video çekseydim. Neyse, video çekeceğiz, ondan sonra bakacağız. Kapılarını açayım. Hepsi bana doğru geliyorlar. Şu bir tanesinin ayağında sıkıntı vardı sanırım. Nerede o? Bakın arkadaşlar, hemen yayılmaya gidiyorlar. Şunda biraz galiba sıkıntı var da, ne sıkıntı? Gözü zaten onun problemli de. Dengede problem var onun da. Şimdi ona aşı yaparım. Bir hafta 10 gündür yoktum arkadaşlar. Şehir dışındaydım. Şu ördek dışarıya çıkmış. Şu tel düşmüş. Aa, burası yırtılmış. Ha. Demek burası yırtıldı. Ördek oradan çıktı. İçeri de bir tane tavuk girmişti. Çıkmayan tavuklar var. Bakın onlar da çıkıyorlar şu an. Yerde kurudu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık su falan almıyor. Hala çıkan tavuklar var. Neyse durun, şu ördekleri de salayım, sonra sohbet edelim. Bir dakika arkadaşlar. Gelirken yanımda da çivi falan almıştım. İyi ki almışım. Bakın tavuğa bak. Hepsinin kursağı şiş arkadaşlar. Karınları tok. Allah Allah Allah, kafamın yanından uçtu. Bakın şunlar da buradalar. Ördekler de çıkıyorlar. Bugün buraya bir iki yerde düzeltme yapacağım. Şurası niye kırılmış ya? Ayağım da pis oldu. Neyse durun. Arkadaşlar çok acelece bir video oldu. Yani böyle tavukların dışarı çıkışını sizlere çekmek istemiştim. Ben de 10 gündür buraya gelmiyordum. Şehir dışındaydım arkadaşlar. Ankara'ya falan gitmiştim. Bugün günlerden çarşamba. Geleyim dedim bahçeye. Hem biraz kafa dinlerim hem hayvanları falan görürüm. Hayvanların keyifler yerinde ama arkadaşlar. Şunda biraz sıkıntı var. Zaten onun gözde problem var. Bir türlü iyileştiremedim. Bir de babam bir tane dövüş horozu getirdim dedi de. Onu göremedim. O nerede acaba?
Yani dövüş horozu dediğim ha, Hint horozu getirmiş arkadaşlar ama daha şeymiş yani. Yavruymuş. Ötmeye falan başlamamış. Ferikmiş yani. Astrolop horozları ne kadar güzel olmuşlar. 10 gündür görmüyorum hayvanları. Bayağı bir özlemişim. Ha şu. Aynen. Babamın getirdim dediği horoz şu galiba. Aynen bu. Buna daha sonra bir video çekeceğim. Horozlar çok güzel olmuşlar arkadaşlar. Baksanıza bir. Mükemmel olmuşlar hatta. Şu horoz da daha yavru anlaşılan. Aynen. Daha yavru arkadaşlar ama renk menk güzel. Tavuklar hala çıkıyorlar bakın. Aslında ben arkadaşlar şehir dışına çıkmadan önce yine buraya gelmiştim. Video çektim ben. Kanal boş kalmasın diye. Nedense videoyu bir türlü yükleyemedim YouTube kanalıma. Video zaten galerimde de açılmıyordu. Niye bilmiyorum. Bayağı bir uğraştım. Bir türlü galerimde de açamadım. Ondan dolayı paylaşamadım. Aslında yani video çekmiştim sizlere. Şehir dışına çıkmadan önce. Ama nasip olmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi daha yeni video çekiyorum. Baksanıza arkadaşlar, horozlarım çok güzel olmuşlar. Şu an bunları gördüm, mutlu oldum yani. Şu horoz galiba biraz zayıflamış. Şimdi onunla ilgileneceğim. Yani ben burada olmayınca babam ilgileniyor tabii ki. Ama ben burada olduğum zaman mesela hafta sonu hem onlarla geliyorum. Hafta içi tek geliyorum. Hayvanlarla daha da fazla ilgilenme fırsatım oluyor. Ben gidince bir yere hayvanlar biraz böyle afallıyorlar. Ama çok şükür bir sıkıntı yok yani, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir sıkıntı görüyorsanız siz de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Warwick horozum çok güzel olmuş. Şurada bir tane kel horozum var bildiğiniz üzere. Yok yok, hayvanların keyifler yerinde maşallah. Hadi gelin sizlerle şey yapalım. Bakalım ne kadar yumurtlamışlar. Bugün günlerden çarşamba. Bizimkiler en son cumartesi günü gelmişlerdi aynen. Manzarayı da göstereyim. Havalar soğumaya başladı arkadaşlar. Şu an üstümde sivit var yani üstümde. Mont yok. Ya hava iyi ama ufaktan soğumaya başladı arkadaşlar. Ben şehir dışına çıkmadan önce havalar çok güzeldi burada. Tam yaz havası vardı. Bakın babamın aldığı önleme bakın arkadaşlar. Ah düşecektim. Bak zaten kilidi takmış. Bir de telle etrafını çevirmiş. Hayvanlar uçuyorlar resmen. Neyse durun buraya bir gireyim. Bu video biraz karmaşık oldu gibi ama yapacak bir şey yok.
Bakalım yumurta kaç tane var. Şimdi toplayalım da sayalım hiç yoktan. Yok. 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 Oha. Burada da yok. Lan ne oldu? Hiç yumurta yok arkadaşlar. Allah Allah. Şu an şaşırdım yani. Bir tane bile yumurta yok. Aa, ördek uçtu arkadaşlar. Oha. Ördekler uçuyorlar. Allah Allah. Vallahi ördek girecek galiba. Lan bir şey falan mı saldırdı acaba? İlk defa bu kadar yüksek uçtular ha ördekler. Bakın biri suyun içine girmiş. Biri orada, biri yanına uçtu. Şuradaki erkek bayağı bir dolanıp indi. İlk defa bu kadar uzun uçtuklarını gördüm. Kaçıp maçmasınlar, Allah esirgesin. Ya kaçsalar sıkıntı yok ama burada avcı çok arkadaşlar. Bunları havada gören direkt vurur. Yazık günah yani, biz burada güzel bir şekilde besliyoruz. Ama ördekler de çok güzel olmuşlar. Bu sezon bunlardan yumurta falan alıp bunları çoğaltmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ördekler çok güzel olmuşlar. Maşallah demeye esirgemeyelim. Bir uçuralım biz de. Az önce çok fena uçtu. Umarım videoda düzgünce çekebilmişimdir. Hatta bunu da kovalayayım gitsin onların yanına. Ben de sizlerle birlikte uzun zaman sonra görüyorum hayvanlarımı ama keyifler yerinde maşallah. Cam gibiler. Şu astroloplar çok güzel olmuşlar ya. Gören ne diyecek? Bir aydır görmüyorum. Baksanıza arkadaşlar şu horoza. Nasıl güzel olmuş. Şekil yapıyor bir de bakın. Çok güzel <laughs> olmuş. Şu an gerçekten de çok mutlu oldum. Ama şunlar şu köpükleri yiyorlar ya, benim moralim fena bozuluyor. Video bittikten sonra şu köpükleri kaldıracağım. Şşş, hadi. Hadi. Şşt, hadi. Hadi lan. Hadi. Şşt. Hadi. Şşt. Yani bu köpükte ne buluyorsunuz ben onu anlamadım ya. Şşt, hadi. Bakın. Erkekleniyor bir de. Kocaman arkadaşlar bunlar. Çok büyükler. Bakın tavuğa bakın. Bir de şuna bakın. Ne kadar büyük. Şu tavuk da sanki biraz. Dur dur. <laughs> Horozlar çok fena olmuşlar. Şu renge bakın arkadaşlar. Parıl parıl parlıyorlar. Bu videoyu biraz güzel çekemedim gibi hissediyorum. Çok hızlı bir video oldu arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu horoza bakar mısınız? Vallahi kadraja sığmıyor.
Çok güzel olmuşlar maşallah. Bunlardan arkadaşlar sahiplendirebilirim. Çünkü horoz sayısı çok fazla. Hem griler fazla hem siyahlar fazla. İsteyene sahiplendirebilirim yani. Horoz çok arkadaşlar. Ama şu horozu çok beğendim. Videonun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız, yorum yapıp bize destek olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve hayvanlarımla ilgili yorumlarınızı veya nasıl videolar çekmemi istiyorsanız onları da yorumlarda belirtirseniz sizin istediğiniz tarzda videolar çekerim. Bakın şurada da bir tane güzel bir astrolop horoz var. Maşallah. Bu da çok güzelmiş. Şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel maşallah. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.